Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Brawl Pass'i bitirdik. Görüyorsunuz. Tara çıkardım bugün. Videoyu çekemedim. Gördüğünüz gibi. Şimdi Brawl Pass 500 güç puanını kime veriyoruz? Tabii ki de Tara'ya veriyoruz. Tamamdır. Şimdi Tara'yı yükseltiyoruz. Yükseltebildiğimiz kadar. Oyunun biraz kasabilir. Tamam, yükselttik. Seviye 4 yaptık Tara'mızı. Şimdi burada Tara ile birlikte oynayacağız. Evet, Tara'mızı buradan seçiyoruz. Tara'yla ilk defa oynuyorum arkadaşlar. 30 taş biriktireyim. Buradan. Aa, klasik 8 bit gelmiş. <laughs> Karanlık Magic Roll. 30 taş alıp buradan mavi Tara çıkacak. Onu da alacağız. Yani yarın çıkar herhalde. Tarayla bir kill alamadık. Hadi be. Hadi be. Kaybettik. Artı 7. Şimdi arkadaşlar buranın bir bug'ı var. Sizlere söyleyeceğim. Burada diyelim ki 5 kutu birikti. Hızlıca açarsınız. Hızlıca böyle basarsanız 2 kutu açmış oluyorsunuz. 3 kutusunu açamıyorsunuz 5 kutunun. Söyleyeyim. Brawl Pass'i de etkinleştirmek istiyorum. Görevler hala var.
5 gün 23 saat kalmış. 6 Temmuz'da güncelleme var. Arkadaşım Tuğba'yı davet ettim.
Let's go get him.
Oyunum kasabilir. Ama gerçekten de kasıyor. <laughs> 8 bitten bile mi yavaşım? Hayır. İnternetimiz yok, öldük. Hayır. Tuğba da öldü. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. 4 yükseltme var şu anda. Tarayı da elmas kapmacada deneyelim. Tuğba savaş topu istiyor. Evet, Tuğba'ya da küsmüş olduk. Böylece. Marshall daveti nasıl reddedebiliyor acaba? O sadece savaş topu kaybedecekler zaten.
Neyse arkadaşlar, bu videoda çok bir şey yapamadık ama videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı, paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.